Kanal elli dört ekranlarına hoş geldiniz. Gündemdeki gelişmelerle karşınızdayız. Cumhuriyet Halk Partisi Merkez Yürütme Kurulu Sakarya Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak Raşit Dünya üzerinde karar kıldı. Son kararı parti meclisi verecek. Şimdi tüm gözler parti meclisinde. C H P'de haftalardır devam eden Büyükşehir Belediye Başkan adayı kim olacak sorusu yavaş yavaş cevabını buluyor. Yapılan Merkez Yürütme Kurulu toplantısında C H P Sakarya Büyükşehir Belediyesi Başkan aday adayları Ecevit Keleş ile Raşit Dünya'nın isimleri konuşuldu. Alınan bilgilere göre M Y K'dan Raşit Dünya'nın ismi çıktı ancak son kararı Raşit Dünya'nın isminin gönderildiği parti meclisi verecek. Eğer parti meclisi de bir değişiklik yapmazsa Raşit Dünya C H P'nin Sakarya Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak açıklanacak. Temposunu arttıran M H P Büyükşehir Belediye Başkan adayı Orhan Ünver, Akyazı gezisinde elli köy ve mahalle muhtarı, esnaf, emekli, çiftçi ve özellikle ev hanımlarından gelen şikayetleri dinleyerek seçimlerde destek isteyerek çarpıcı mesajlar verdi. Hendek, Geyve, Sapanca, Erenler ve Karasu ilçelerinde seçim çalışmalarını sürdüren M H P Büyükşehir Belediye Başkan adayı Orhan Ünver önceki gün Akyazı'daydı. Sahaya inerek tüm seçmenlerle yüz yüze görüşen Ünver, bu doğrultuda başlattığı programları aksatmadan devam ettiriyor. Seçim aracı ve seçim şarkısıyla çalışmalarına devam eden Ünver, Akyazı merkezinde bulunan kapalı pazar yeri ve ilçe esnafını ziyaret etti. Esnafın korunması, kollanması ve desteklenmesi için sözde değil, şov yaparak değil, gerçek manada tedbirleri uygulamaya koyacaklarını söyleyen Ünver, bu zihniyet milleti perişan etmekten başka bir şey yapmıyor. Esnaf bu milletin kendisidir. Ekonominin can damarı, dinamosudur dedi. A K P'nin korkulu rüyası olduk. Biz yorulmayacağız, mayacağız. Bu seçimi alacağız. A K P'den kurtulacağız. M H P on yedi belediyenin alayına taliptir dedi. Yaklaşık üç gün önce ekranlarınıza getirdiğimiz Beyhan ailesine Türk Kızılay'ı sahip çıktı. Kızılay, Beyhan ailesine gerekli olan yardım malzemesini sağlayarak vatandaşlarımızın kötü gününde yanında olmaya devam edeceğiz dedi. Murat Diri'nin haberi. Taraklı ilçesi Yenidoğan mahallesinde yaşayan Beyhan ailesine ait barakada henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın çıktı. Çıkan yangında yaşadıkları baraka ve eşyaları tamamen yanmıştı. Kış gününde evsiz kalan aileye önce komşuları kalacak bir konteyner, daha sonra da Türk Kızılay'ı Taraklı Şubesi sahip çıktı. Türk Kızılay'ı Taraklı Şube Başkanı Alaaddin Yılmaz, Yönetim Kurulu üyesi Mustafa Kara, Hüseyin Nail Çelikkan ve Ahmet Yener aileyi ziyaret ederek mobilya, elektrikli ısıtıcı, yatak, battaniye, mutfak seti gibi çeşitli ev eşyalarından oluşan yardım malzemelerini teslim etti.
iki bin on dört tarihinde Taraklı ilçesi Yenidoğan mahallemizde ev yangını meydana gelmişti. Bu ev Ahmet Beyhan'a ait ev. Dört nüfuslu bir aile. Barak evi tamamen yanmıştı. Hiçbir eşya kurtulamadı. Biz Taraklı Kızılay Şube Başkanlığı olarak Batı, Batı Karadeniz Bölge Afet Yönetim Merkezi ile irtibata geçtik. Bir ev için gerekli bütün malzemeleri Adapazarı şubelerimizin de yardımıyla temin ettik ve buraya getirdik. Bunların teslimatını yaptık. Biliyorsunuz Kızılay Karagün dostu. Her ne zaman herhangi bir felaket olursa Kızılay olarak yardıma muhtaç olan herkesin her zaman her yerde yanındayız.
Abi Türk Kızılay'ından bize yardım geldi. Evimiz yandı. Yani dört nüfus ailenin içinde oturuyoruz. Herkesten Allah razı olsun. Yani getirenden götürmeyenlerden hepsinden Allah razı olsun. İşte ihtiyacımız olanları bir kısmı geldi. Eğer ihtiyacı şey olanlar varsa bir tane konteyner ev lazım yani. Burada geçici olarak da şu anda duruyoruz yani. Diyeceklerimiz bu kadar. Herkesten Allah razı olsun.
Sapanca'da beş asır önce Mimar Sinan tarafından inşa edilen hamamın kalıntılarına ulaşılması amacıyla kazı çalışması yürütülüyor. Sapanca Meydan Projesi'nin uygulanacağı alanda bulunan hamam kalıntılarının gün yüzüne çıkarılabilmesi için Kocaeli Kültür Varlıkları Koruma Kurulu tarafından çalışma başlatıldı. Sakarya İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü'nde görevli araştırmacı Süleyman Acar yönetiminde gerçekleştirilen kazılarda hamamın kalıntılarına ulaşıldı. Acar yaptığı açıklamada Kocaeli Kültür Varlıkları Koruma Kurulu'nun kararıyla temel izleme kazısı yapıldığını söyledi. Hamamın geçmişinin bin beş yüz elli bin beş yüz altmışlı yıllara dayandığını, dört yüz elli dört yüz altmış yıllık olduğunu ancak daha sonra tadilat gördüğünü belirten Acar, hamam Rüstem Paşa tarafından Mimar Sinan'a yaptırılmış ancak şu an ayakta kalan yapı ilk yapıdan kalan yapı değil, muhtemelen bin sekiz yüzlü yıllarda tamirat görmüş. Duvar ve tuğla örgülerini görüyoruz diye konuştu. on gündür süren kazılarda Külhan ya da cehennemlik denilen ocak bölümünün ortaya çıkartıldığını ifade eden Acar sözlerini şöyle tamamladı. Ulusal bir televizyon kanalında canlı yayında konuşma yapan SASKİ Genel Müdürü Rüstem Keleş, kuraklık gölde ciddi bir soruna yol açarken diğer yandan endüstriyel kullanım Sapanca Gölü için büyük risk taşıyor dedi.
Sakarya Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürü Rüstem Keleş katıldı. Ulusal bir televizyon kanalı canlı yayınında Sapanca Gölü ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Keleş şu ifadeleri kullandı. Geçtiğimiz yıllara göre şu anda çok ciddi bir kuraklık yaşıyoruz. Kuraklığın etkisini zaten çekilmeye baktığımızda da görüyoruz. Sapanca Gölü şu anda son sekiz yılın en düşük seviyesinde. En önemli neden kuraklık. Gölün ekolojik dengesine olumsuz etki yapacak duruma şu an için yarım metre kalmış durumda. Bir taraftan kuraklık devam ediyor, diğer taraftan da gölün endüstriyel kullanımı da söz konusu. Biz Sakarya olarak Sapanca Gölü'nden istifade ediyoruz. Bunun yanında komşumuz Kocaeli'de Yuvacık Barajı'nın boşalmış olması nedeniyle Sapanca Gölü'ne yüklenmiş durumda. Dolayısıyla her iki ilin de içme ihtiyacı Sapanca Gölü'nden kaynaklanmış durumda dedi. Ejder Çil'e ait yaşlı çoban köpeği kalp şikayetlerinden dolayı veterinere götürülerek başarılı bir operasyon sonrası eski sağlığına yeniden kavuşturuldu. Geyve ilçesinde ikamet eden Ejder Çil'e ait yaşlı çoban köpeği kalp şikayetlerinden dolayı Arifiye ilçesinde bulunan Sakarya Vet Veteriner Kliniğine götürüldü. Veteriner hekim Mustafa Yıldız tarafından yapılan muayene sonucu kalp yetmezliği bağlı karın boşluğunda sıvı birikimi tespit edildi. Acil ameliyata alınan çoban köpeğinden operasyon sonucu on litreye yakın sıvı karın boşluğundan dışarıya deşarj edildi. Operasyon esnasında bir süre daha sıvı dışarı atılabilmesi karın boşluğu drene edildi. Bir hafta kontrol altında tutulacak olan çoban köpeği bundan sonraki yaşantısında insanlar gibi ömür boyu kalp ilaçları kullanacak. Sakarya Üniversitesi Vakfı Koleji öğrencileri ve Türk Kadınlar Birliği'nin yaptıkları proje kapsamında Rektör Muzaffer Elmas'ı ziyaret ettiler. Sakarya Üniversitesi ve Vakfı Koleji öğrencileri ve Türk Kadınlar Birliği'nin yaptıkları proje kapsamında Rektör Muzaffer Elmas'ı ziyaret ettiler.
Bugün kalabalık da geldik Sayın Hocam. Ee,
Hoş geldiniz. Çok güzel bir ekiple gelmişsiniz ya bu gençlere, çocuklara.
Ziyarete ilk konuşmayı Türk Kadınlar Birliği Sakarya Şube Başkanı Tevhide Ayan yaparak Türk Kadınlar Birliği'nin en büyük amacının kadınlar ve çocuklar olduğunu ve eğitimle alakalı her türlü etkinliği sene boyunca yaptıklarını söyleyerek projeden dolayı çok mutlu oldum dedi.
göndeririz. O kadar mutlu oldum ki bir okulun böyle bir projede olması elbette dedim ve okula gittik, derneğimizi anlattık, yaptığımız işleri anlattık. Çocuklar kendi harçlıklarından birbirlerine destek vererek dört tane kız çocuğumuzu üniversitemizden, birini de zaten kendi e, sizin sekreterinizle görüşerek aldığımız bir öğrencimiz.
İhtiyacı olan, babası olmayan çocukları tercih ediyoruz. Bizim genelinde tercih ettiğimiz çocuklar böyle ve kız çocukları oluyor. Ve dört tane çocuğumuzu Sakarya Üniversitesi Vakıf Kolejimiz bu yıl okutuyorlar.
Sakarya Üniversitesi Rektörü Muzaffer Elmas ise öğrencilerimizin bu hassasiyeti bizleri sevindirdi. Türk Kadınlar Birliği'nin kuruluş amacının eğitim olduğunu iyi biliyoruz ve Türk Kadınlar Birliği'nin yapmış olduğu faaliyetleri yakından takip ediyoruz dedi.
Takip eden, bilen, adapte olan insanlar olsun hem de öğrencilerimiz değerlerine bağlı yetişsin. Tabii bunlar bizim değerlerimizde olan şeyler. Hani kişilerin başkasına destek olması, başkasına katkıda bulunması, başkasıyla ilgilenmesi, var olanı paylaşması, bu duyguların, bu değerleri geliştirilmesi yani bizim e, öz değerlerimizin tam içinde olan bir şey. Buna öğrencilerimizin küçük yaştan başlamış olması da büyük mutluluk verici bir husus.
Büyükşehir Belediyesi Sakarya Üniversitesi kampüs yerleşkesinde başlattığı yol çalışmasını tamamladı. Sakarya Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Daire Başkanlığı Sakarya Üniversitesi kampüs yerleşkesi içerisinde başlattığı yol çalışmalarını tamamladı. Serdivan Erkek Öğrenci Yurdu'nda kalan öğrencilerin isteklerini sosyal medya üzerinden Büyükşehir Belediye Başkanı Zeki Toçoğlu'na iletmelerinin ardından Başkan Toçoğlu bölgede incelemelerde bulunmuş. Bu yönde çalışmanın yapılacağını belirtmişti. Gerekli altyapının hazırlanmasının ardından projeyi başlatan Fen İşleri Daire Başkanlığı, Sayı Devlet Konservatuarı ile Serdivan Erkek Öğrenci Yurdu'nun bulunduğu güzergahta asfalt çalışmalarını tamamladı. Konuyla ilgili olarak Fen İşleri Daire Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada Sakarya Üniversitesi kampüs yerleşkesi içerisinde Devlet Konservatuarı ile Serdivan Erkek Öğrenci Yurdu arasındaki güzergahta yol yapım ve asfalt çalışması tamamlanmıştır. dört yüz metre uzunluğunda ve on metre genişliğinde olan yolda yaya yolu yapım işi de kısa süre içerisinde tamamlanacaktır ifadelerine yer verildi. Siz siz olun, sakın kapınıza gelen pazarlamacılardan ürün satın almayın. İsmail Mandıralı isimli şahıs geçtiğimiz yıl kapıya gelen pazarlamacıdan alışveriş yaptığı gün hayatı karardı. Geçtiğimiz yıl gecenin ilerleyen saatlerinde kapıya gelen pazarlamacılardan ürün satın alan İsmail Mandıralı isimli şahıs o gün bugündür huzur yüzü görmedi. Bir gece bir arkadaşının tavsiyesiyle kapıya gelen pazarlamacılardan temizlik robotu satın alan İsmail Mandıralı aradan geçen kısa zaman diliminde bozulan ürünü servise götürse de ürün geldiğinde farklı bir yerinden arızalandı. Mandıralı bozulmaların ardı arkası kesilmeyince ürünü bayiye götürerek iade etmek isteyince bayinin kabul etmemesiyle bir şok yaşadı. İsmail Mandıralı bunun üzerine tüketici heyetine başvurdu. Bu arada taksitleri ödemeyi bırakınca bir şok daha yaşadı ve Mandıralı'nın evine icra kağıdı geldi.
Tüketici heyeti konuyu mahkemeye taşıdı ve mahkeme Mandıralı'yı haklı bulsa da karşı taraf itiraz hakkını kullandı. Yaşanan bu süreçten dolayı oldukça mağdur olan İsmail Mandıralı konuyu medyaya taşımak üzere televizyonumuzu ziyaret etti. Yaşadığı mağduriyeti dile getiren İsmail Mandıralı mağdur edildiğini belirterek yetkililere seslendi ve bu konunun bir an önce çözüme kavuşturulmasını talep etti.
Pazarlamadan elektrik süpürgesi aldım. Ee, elektrik süpürgesi bir müddet kullandıktan sonra problem çıkardı.
Ne kadar bir müddet kullandınız? Ne kadar zaman önce aldınız?
dört beş ay sonra problem çıkarmaya başladı. Biz şey yaptık, e, ürünü taksitlerini ödememeye başladık. Bize icra geldi.
Garanti belgesi var mıydı?
Tabii tabii.
Tamam.
Garanti belgesi var, yalnız faturasız bir satış yaptılar. Orada da bir yanlış yaptılar bize.
Hmm, evet.
E, biz konuya e, Erenler Kaymakamlığı'na bağlı hakem heyetine başvurduk. E, ürünü bilirkişi aracılığıyla incelediler. E, ürünün problemli olduğuna karar verdiler. Bizden mağdur görüp. Biz para talebini falan e, istedik. Ama bunlar bir üst kurula, mahkemeye başvurdular. E, belgeleriyle beraber. E, biz ikinci ayın yirmi altısına e, tarih verdiler bize. E, biz tarihi haliyle beklemek zorunda, beklemek zorundayız. E, bu sefer şey yaptılar, e, tarihi, tarihten önce bize icra yapmak istediler. İcraya başvurdular avukat aracılığıyla. Dün de iş yerime başvurdular. Yani olay bu.
Muhabirimiz Turgay Özbalkan güncel konularla ilgili vatandaşlar ile söyleşi yaptı. Muhabirimiz Turgay Özbalkan tarafından hazırlanan haber turunda şehrin ilçeleri, yeni mahalleleri ve ara sokakları dahil vatandaşla yaptığımız söyleşide bakın vatandaş neler söylüyor.
Hiçbir şeye beklentim yok efendim şu an.
Senin abicim?
Sağlık.
Başka?
Sağlık.
Başka?
Yine sağlık. Benimki gibi aynı sağlık.
Senin?
Ben kendimi...
Beklentin ne?
İşlerin iyi olmasını bekliyoruz. Hedeflerimiz büyük. Çark Caddesi'nde ayakkabıcılık yapacağız.
Sakarya Sağlık İl Müdürlüğü, Sakarya Üniversitesi Türk Halk Dansları Topluluğu ve Sakarya Türk Halk Müziği Topluluğu'ndan enfes bir gece görme engelliler için sergilendi. Geceye İl Sağlık Müdürü başta olmak üzere çok sayıda sanatsever katıldı. Sizce bu taşlar neden toplanıyor? Başbakan Erdoğan'ın ilimize yapacağı miting öncesi Başbakan'a şirin göstermek için dizilen süs taşları her ne hikmetse sökülmeye başlanması vatandaşlar arasında şaşkınlık yarattı.
Değerli izleyiciler, Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Sakarya'ya yapacağı miting öncesi şehrin muhtelif köşelerine, döner kavşaklarına dizilen bu göstermelik taşlar bakın şimdi toplanıyor ama neden toplandığını biz bilmiyoruz. Çünkü çok güzel bir görünümleri vardı. Bakalım yetkililer buna ne gibi bir açıklama getirecekler.
Şimdi sırada günün yorumu var.
Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Futbol, dünyanın en önde gelen, en önemli oyunlarından biri. E, geniş halk kitlelerini peşinden sürükleyen çok önemli, çok ilginç bir oyun. E, topluluklara keyif veren, heyecan katan bir oyun. Haliyle dünya toplumlarının büyük bir bölümü futbolla yatar, futbolla kalkar. E, basının büyük bir bölümü, gerek görsel medya, gerek yazılı basın, e, futbol üzerine kurgular bütün gelişmeleri. E, hal böyle iken bazen bu karşılaşmalarda e, şiddet olaylarına tanıklık ederiz. Madem bir oyun bu, bu oyunu takip etmek, heyecan duymak, keyif, keyif almak için gideriz, gidilmeli. Dünya toplumları bunu böyle algılamalı, böyle yapmalı. Çoğunlukla da böyle algılanır, böyle yapılır, seyredilir, izlenilir, takip edilir. Ancak bazen bizim ülkemizde de, farklı ülkelerde de müsabakalar savaş alanına döner. Hatta e, çok sayıda e, insan hayatını kaybeder futbol müsabakaları sırasında ve sonrasında. Özellikle e, seyirciler arasındaki çıkan çatışmalarda, kavgalarda, gürültülerde. Geçtiğimiz günler Trabzon'da bunlardan biri yaşandı. Ben e, bu müsabakaları şiddet üzerinden e, yorumlarken işi bir başka noktaya sürüklemeye çalışacağım. E, futbol müsabakaları, özellikle amatör kümede oynayan futbol takımlarının maç sırasında güvenliğini sağlamak için işte güvenlik güçleri orada bulunur, jandarma kuvvetleri orada bulunur bölgenin durumuna göre. Trabzon'da amatör küme futbol karşılaşması oynanıyordu. Güvenliği sağlamak için polis oradaydı. Güvenlik güçleri oradaydı. E, futbol maçı biter bitmez e, ciddi bir kavga başladı. Ciddi bir tartışma, e, kavgaya, kavga şiddete dönüştü. Şiddet polise sıçradı. Yani e, hakeme karşı tavrını futbolcuların anlarız. Futbolcuların birbirlerine karşı tavrını anlarız. Futbolcuların yönetime, seyirciye karşı tavrını anlarız. An- ancak buradaki polis memurlarına amatör kümede oynayan o futbolcuların bir bölümü öyle bir saldırdı ki uçan tekmeler havalarda uçuştu. Bir tane polis memuru ağır yaralandı o tekmelerle. Bir tane polis memuru linç edilmekten e, kendini zor kurtardı. Her iki polis memuru müthiş bir darp edilmeye maruz kalmasına rağmen, futbolcular tekmelerle bu polis memurlarını ağır yaralamasına rağmen, şiddet adeta orada kol gezmesine rağmen ve bütün bu şiddet güvenliği sağlamakla sorumlu polis memurlarına onları öldüresiye dövünceye e, denk sürmesine rağmen bu futbolcular karakola gidiyor, ifade veriyor ve serbest bırakılıyor. Arkadaşlar, yani siz tekmelerle öldüresiye polisi döveceksiniz. Hiç bu gelişmelerde katkısı olmayan polisi döveceksiniz, söveceksiniz, linç edeceksiniz, karakola gidip serbest kalacaksınız. Bir sonraki maçta işte biz bu ayrıntıları, bu Gelişmeleri tekrar izleyeceğiz. Böyle giderse, futbolcu cezasını bulmazsa, bu futbolcu yargılanıp cezaevine konulmazsa, bu futbolcu yargılama üzerinden ceza alıp ders almazsa, hukuk buna ders vermezse, siz polisi öldüresiye döversiniz, tekmelersiniz, iter kakarsınız, linç edersiniz. Karakoldan e, ifade verip evinize gidersiniz. Bir sonraki olacak maçlarda bir başkaları bir başka polisi bu sefer öldürür. Bir başkaları bir başka yerde bir başka şiddet olayları üzerinden cinayetler işler. Bu gelişmelerden cesaret alıp işte biz asayişi sağlayıcı, sağlayıcı diyeceğimiz yerde yeni yeni şiddet olaylarına zemin hazırlamış oluruz bu ve benzeri tavırlarla. O yüzden ben hukukta, e, savcının da o bölgede sorumluların da bu çifte standardını anlamış değilim. Futbolun güzelliğinden söz ederken de futbolun çirkin yanlarını ortaya çıkaran, bunlarda katkısı alan bir fiil bunları yapanların da cezalandırılması taraftarıyım ki futbolun güzelliğinden taviz verilmesin, futbol güzelliğiyle istikrarını korusun diye. Yarın akşam tekrar buluşacağız.
Spor Toto üçüncü Lig'de ilk yarıyı on yedi puanla on beşinci sırada tamamlayan Sakaryaspor'u ikinci yarıda çok daha zorlu maraton bekliyor. Spor Toto üçüncü Lig'de düşme potasının eşiğinde bulunan Sakaryaspor için her maç ayrı önem taşıyor. Ligin ilk yarısında Elazığ Belediyespor'u yedi sıfır, Balçova Belediyespor'u bir sıfır, Çıksalın Spor'u bir sıfır, Sandıklı Spor'u iki sıfır yenen Yeşil Siyahlar, Düzyurt Spor'a dört sıfır, Batman Petrol'e iki bir, Evrenseki'ye üç bir, Çorum Belediyespor'a bir sıfır, Darıca Gençler Birliği'ne bir sıfır, Bursa Nilüfer Spor'a bir sıfır, Orhan Gazi Spor'a bir sıfır ve Hacettepe'ye iki sıfır mağlup oldu. Sakaryaspor Ünye Spor'la iki iki, Erzurum Büyükşehir Belediyespor'la bir bir, Maltepe Spor'la bir bir, Sancaktepe Spor'la iki iki, Yeni Aksaray Spor'la sıfır sıfır berabere kalarak on yedi maçta on yedi puan topladı. Teknik direktör Erol Kolcu ikinci yarıda takımın hata yapma şansının olmadığını belirtirken takıma güvendiğinin altını bir kez daha çizdi. Her maç final diyen Kolcu, ikinci yarı daha zorlu geçecektir. Bizim için her maç final. O açıdan ilk yarıda yaptığımız hataları bir daha tekrarlamayacağız. Her maça kazanmak için çıkacağız. Bu takım ligde kalacaktır şeklinde konuştu.
Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Gündemdeki gelişmelerle karşınızda olduk. Tekrar görüşmek ümidiyle hoşça kalın.